Bu duanın Arapçasını da ezberleyin. Hadis-i şerif buyuruyor. Men lezime azet dua mate kable en yusibehu cehdü minel bela. Evde hızyünde olabilir. Yani kim bu duaya devam eder? Ben 5 vakit namazdan sonra bir kere terk etmiyorum. Kim bu duaya devam eder? Dünyada başına bela gelmeden, ahirette rezil rüsvay olmadan, musibetlere düçar kalmadan ölmek nasip olur. Dünya ahiret rezilliğinden kurtulur. Bu duayı ihmal etmeyin. Duaların kitabından sayfası bulursanız arkadaşlar Facebook'ta da sitede de atsınlar. Diğer şeylerde de altta da yazsınlar. Efendim Allah'ım ey Allah ehsin akıbetena, iş akıbetlerimizi güzel eyle. Akıbet neticemizi fil umur külle, bütün işlerimizde, evliliğimizde, doğmamızda, doğurmamızda, ticaretimizde, ziraatimizde, duamızda, namazımızda, dünyamızda, ahiretimizde. Her işlerde akıbetlerimizi güzel eyle. Ve cirnâ min hızid dünya azâbil âhire. Dünyanın rusvaylığından, ahiretin azabından bizi muhafaza eyle. Cep kitabında da, dualarımda da var. Bu dua ile amin diyelim.
Vakti süruru sefa.